73-72. Yalvarıyorum at bunu Farmar. Kaçtı.
Bizde!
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 Bizde! Bizde!
Molamız
Bizde! Haydi çocuklar.
olabilecek en iyi senaryo.
Bitirin bu işi.
Bakalım onlar.
Atarsak, atarsak.
Bu arada Josh Shipp oyuna girmek istiyor.
Evet, Josh Shipp oyunda. Semih çıktı.
Semih'i kenar aldık.
Son bir top. Bir kere öne geçelim. Bitsin şu maç.
Böylelikle taktiksel faul yapmak zorunda da kalmadık.
Haydi çocuklar. Haydi Farmar. Sen başladın, sen bitir. Duşko. Hata yapmayın. Duşko karşısında.
Farmer'ın alması lazım. Farmer'ın alması lazım.
Şimdi aldı topu, 12 var. 10. Haydi Jordan. Haydi Jordan. Acie Law karşında. Haydi Jordan git potaya. Verdi pası Josh Shipp. Josh Shipp olmadı.
Oldu! Oldu! Oldu!
Olamaz! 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 Gözlerime inanamıyorum.
2 saniye var.
Gözlerime inanamıyorum.
2 saniye var. Mola aldılar.
Olamaz! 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 Jamon Gordon ne yaptın sen? Jamon Gordon ne yaptın sen? 74-73. İnanamıyorum. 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 Olmaz böyle şey. 74-73.
Şu anda büyük oynuyoruz. 7 sayı geri düştüğümüz bir pozisyonda tekrar ayağa kalktık. Olabilecek en iyi senaryoyu yakaladık. 2 saniyelik bir süre var. Şimdi bunu iyi savunma zamanı. Burada önemli olan oyuncuların birbiriyle iyi bir iletişim içinde olup mutlaka adam eşleşmelerini doğru yapmaları gerekiyor.
1.9 saniye var. 74-73 öne geçtik. Ama nasıl geçtik? İnanılmaz geçtik. Haydi çocuklar. Atina'ya taşıyın şu seriyi. Bravo Jamon Gordon. Eline sağlık. Ellerinden öperim. Savunalım şimdi. Kerem, Josh Shipp, Jamon Gordon, Farmar, Tunçeri 1.9.
Bu arada Hines bütün eşleşmeleri adam değişerek savunacağız. Takımı kısalttık. Burada önemli olan Kerem Gönlüm'ü topa yapacağı baskıyla rahat pas vermelerine izin vermemek.
Sloukas topu oyuna sokacak. 1.9 saniye var. Öyle bir senaryo yazıldı ki Hollywood yazamaz bu senaryoyu maçın sonunda. İnsan yazamaz.
Bu senaryoyu maçın sonunda. Jamon Gordon yazdı. Hadi çocuklar savunun şunu. Sloukas fırlattı topu.
Oldu, bitti, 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 bitti.
Bitti. Bitti.
Bitti.
Bitti, şükürler olsun bitti. Allah'ım geliyoruz Atina. Atina geliyoruz. Sana geliyoruz. Cehenneme geliyoruz. 2-2 geliyoruz. Final Four'a geliyoruz. Haydi çocuklar. Buradan vazgeçmek yok. Bu maçı kazandınız. Orada kaybetmek yok. 2-2 oldu. Haydi Efes. Olmaz böyle final. Yazmaz böyle final. İnanılmaz. Jamon Gordon'ın basketi 74-73. İnanılmaz bir final. İnanılmaz. Basketbol seni bunun için seviyorum ben. Basketbol seni bunun için seviyoruz. Vazgeçmeyeceğiz. Orada da savaşacağız. Kimseyi tanımadım ben. Bravo Kerem. Bravo Semih. Jamon Gordon, Jordan Farmar. Bunun için varsınız siz. Artık vazgeçmek yok. İsmail, söz sende.
Evet, yanımızda Oktay Mahmuti var. Koç.